Esselamu Aleyküm kıymetli dostlar. Bütün esenlikler ve güzellikler üzerinize olsun. 10. bölümdeyiz. Emamel Meliki. Kralın önünde. Emame ön demek biliyorsun. Half arka demek. Yemin sağ, şimal sol. Kuzey manasına da geliyor şimal. Evet. Yemen güneyde mesela Arabistan'ın güneyinde olduğu için Yemen. Garp batı oluyor. Şark doğu oluyor. Emamel Meliki. Kralın önünde. Şimdi İbrahim artık bir kralla karşılaşacak. Kâne ne dedik? İdi. Geçmiş zamanı ifade ediyor. Kün olursa olur. Mesela bu tam fiil olursa oldu, olur manasında kullanılır. Burada nakıs fiil. Kâne fil medineti. Medine'de vardı. Medine neydi? Şehir. Medine kelimesi din kelimesinden geliyor. Din. Din demek mesela men yedanu yudanu veya men tedanu tudanu. Ne yaparsan onunla cezalandırsın veya eden bulur şeklinde kullanıyoruz. Cezalandırmak demek. Din günü sahibi, ceza günü sahibi. Ne yaparsa karşılığını bulacak. O manada kullanılıyor yani. Şimdi Medine ne o zaman? O zaman bir şeylerin karşılığını aldığınız yer. İyilik yapıyorsunuz, iyilik yani ticaret yapıyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Kötülük yapıyorsunuz, cezasını yiyorsunuz. Bunlarla birbirleriyle bağlantılı. Hatta Medine denir, şöyle denir. Medine şehir demek Tanrı'nın ve adaletin olduğu yerdir. Yani Allah ve adalet varsa orası şehirdir. Nitekim Mekke'ye işte köy diyoruz, kariye diyoruz. İşte Ümmül Kura diyoruz, köylerin anası. Ama Medine'ye şehir diyoruz. Çünkü orada Mekkeli müşrikler vardı hani daha önce zulümden kaynaklı. Ama Medine'ye peygamber geldi ve orada ne oldu? Artık hem Allah hem de adalet oldu ve Medine oldu orası. Yesrib'ti daha önceki ismi. Kötü kokan yer demek yani çirkin yer. Ama daha sonra Medine oldu. Medeniyet. Buradan geldiğine bakın. Medeniyet. Bu mimsiz medeniyet diyorlar. O da işte mimini çıkardığın zaman deniyet oluyor. O da aşağılık demek. Demek ki Medine Allah'ın ve adaletin olduğu yer. Din, cezanın karşılığını aldığı yer. Yaptığınız işlerin karşılıksız kalmadığı yer. Öteki türlü zorbaz bir yer oluyor. Zulüm diyarı oluyor. Şehir olmuyor. Medeniyet olmuyor. Melikün şehirde vardı. Melikün bir melik, kral. Malik değil mi? Bak malik yönetici. Mülk hem otorite manasında hem de mal mülk manasında. Burası benim mülküm, benim otoritem. Malik buradan geliyor yönetici. Melik, kral buradan da geliyor. Malik, melik. Kebirun büyük bir kral vardı. Ama bak tanımadığımız için nekra nekra geldi. Sıfat mevsuf. Cidden, gerçekten çok büyük bir kral vardı. Ve zalimun cidden ve gerçekten çok zalim ve çok büyük bir kral vardı. Demek ki adam hem güçlü hem zalim. İşte bu adalet olmuyor orada. Onu dengeleyecek bir merhamet lazım, bir şefkat lazım ki o güç dengelensin. Ve aynı bugün Amerika'da olduğu gibi işte. Çok güçlü veya Rusya çok güçlü ama merhamet tarafı yok. Bu sefer zalim oluyor, zulmediyor. Cenab-ı Hakk'ın kudreti ve merhameti dengeliyor birbirini. İkisi de çok büyük. Gücü de çok, merhameti de çok. Yoksa başka türlü birbirini dengelemez.
Melikle Malik arasında nasıl bir fark var? Değil mi? Malik bir şeyleri sahip olmak manasında kullanılıyor. Melik daha çok yöneticilik vasfı olarak kullanılıyor. Cenab-ı Hak Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin şeklinde de okuyan var. Meliki Yevmiddin diye de. Yani orada hem melik, mülk, kral, yönetici hem de her şeyin sahibi. İkisi de onda oluyor. Malik, her şeye sahip. Yani ben bu kalemin malikiyim demezsiniz tabii, değil mi? Yani bu biraz daha basit kalıyor. Daha büyük şeyler için malik, her şeyi yöneten, bütün idare eden. وَكَانَ النَّاسُ, insanlar ne idiler? Yescudûne, secde ediyorlardı. Bakın yine Türkçe'ye bak. Medine Türkçe, Melik Türkçe, Kebir, büyük Türkçe, Ekber diyoruz ya, Allah Ekber. Hacca gitmiş adam. Ya demiş bir tek ezan Türkçeydi. Hep ezanı duyuyordu ya, onu Türkçe biliyor artık yani. Ve zalim mesela, zalim Türkçe yine. Cidden ciddün, ciddi olmak. Hep bunlar Türkçe. Ve kânen nâsu, insanlar idiler. Neydiler? Yescudûne, secde ediyorlardı. Vavul cemaine. Lil meliki, bu krala. Secde li ile kullanılıyor bakın. Mef'ulün bih. Krala secde ediyorlardı. İnsanlar bu krala secde ediyorlardı. Ve semi'al meliku, kral işitti. Neyi işitti? Enne İbrahim'e, bak enne geldi cümle ortasında olduğu için ne demiştik? Bu cümleyi nasb ediyor. İşte ismini nasb ediyor, haberini ref ediyor. Ama zaten fiil olarak gelmiş. O cümleyi müevvel mastarı yapıp bir önceki fiile atfediyor. Bu şekilde birlikte kullanmamızı sağlıyor. Ne demiştik? Kral işitti. Ne işitti? İbrahim yescudü lillahi. Allah'a secde ediyor. İbrahim'in Allah'a secde ettiğini işitti. Bak bunu bu sağlıyor işte. Enne sağlıyor. Ve la yescudu li ahadin. Başka hiçbir şeye secde etmediğini. İbrahim'in sadece Allah'a secde ettiğini ve başka hiçbir şeye, hiçbir kimseye secde etmediğini işitti İbrahim. Fe bunun üzerine gavibe, kızdı, öfkelendi. Fe gavibel meliku. Melik kral kızdı, öfkelendi. Bu gazabeyi daha önce söylemiştik zaten. Gazaplanmak. Bu melek de buradan geliyor bakın. Melek. Bu Fahrettin Razi. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum şurada tefsirde. Bu kelime, meleke, lemeke. Bunların hepsini böyle 5 işte 6 kombinasyon yapıyor da harfleri yerlerini değiştirerek. Ama 4 tanesi, 5 tanesi herhalde bir mana ifade ediyor. Yani meleke yapıyor. Mesela melek, güç, kudret, otorite, mülk değil mi? Yine krallık, otorite. Milk, bu da hani bazen şöyle diyorlar. Mülk Cenab-ı Hakk'ın otoritesini ifade eder. Milk insanların kudret şeyini, yöneticiliğini, malını, mülkünü ifade eder.
Veya malik, sahip olmak. Melek, güç, otorite. Hep bunlarda güç ve otorite manası var. Lemeke mesela tokat atmak. Orada da bir güç var, kudret var. Kelime var, kelime. Burada, o da buradan geliyor. Bak kelime tersten okuyunca. O da ne oluyor kelime? O da yaralamak demek. Kelime. Hani kılıç yarası geçer, söz yarası geçmez derken kullanılan kelime karşı tarafı yaralamak demek. Oradan geliyor. Konuştuğunuz zaman yaralıyorsunuz veya faydalı şeyler söylüyorsunuz. Ve talebe İbrahim'e, ve İbrahim'i istedi. Talep etti bakın. Talebe buradan geliyor. Talebe de istemek manası var. Koşturmak manası var. Onun uğrunda savaş vermek, mücadele vermek, talip olmak değil mi? Onu istemek, sevmek manası var. Sevdiğini talip ediyorsun. İşte bir kıza talip olduk. Seviyor onu yani. Onu istiyor. İstemek, sevmek, talep etmek, peşinde koşturmak. O yüzden talebe mesela çok. Biz öğrenci diyoruz. Ö. Ö de aslında aklını çalıştıran demek. Yani kafayı çalıştıran. Türk öğün, çalış güven derken öğün kafanı çalıştır. Öyle kafası olma demek istiyor. Ve talebe İbrahim'e. İbrahim'i talep etti. Ve ca'e İbrahimu. İbrahim geldi. Şimdi aklım şuraya gitti başka bir şeye. Mesela nehere kelimesi var değil mi? Nehere. Tersten okuyunca dedi ki kelime oluyor. Meleke kelime. Nehere kelimesi mesela nehir demek. Nehrun. Tersten okuyun rehine oluyor. Rehine. Rehin de duran. Nehir hareket eden, tersten okuduğunuzda hareket etmeyen, duran manasına geliyor. Yani kelimeyi ters çevirdiğinizde mana da değişiyor. Bu aynı zamanda nerede var? Mesela sebaha diyoruz. Sebaha yüzmek manasına geliyor. Hareket etmek. Subhan diyoruz ya. Hareket ettiren, ilk hareket ettiren. Subhan. Bütün noksan sıfatlardan münezzeh. Aynı zamanda ilk hareket ettiren. Sebaha'yı tersten okuyun habese oluyor. O da ne oluyor? Hapsetmek. Bak o hareket ettirmekti. Bu hareket ettirmemek. Bazen böyle kelimeyi tersten okuduğunuzda mana değişir. Bu kelimenin zenginliğinden, dilin zenginliğinden geliyor. İbrahim geldi. Ve câ İbrahimu. Ve kâne İbrahimu, İbrahim la yekâfu. Hiç korkmazdı. Bak, la yekâfu korkmaz. Ehaden, hiç kimseden. Ne dedik? Olumsuzdan sonra gelen nekralar umumiyet ifade eder. Allah'ım bize de şöyle bir iman ver ya Rabbi. Hiç kimseden korkmayalım. İllallah. Sadece Allah'tan. İbrahim Allah'tan başka hiç kimseden korkmazdı. Bak. İllallah. Sadece Allah'tan korkardı. İllallahhe diyelim değil mi? Bu çünkü mef'ul konumunda. Hiç kimseden korkmazdı. Sadece Allah'tan korkardı. Allah'ım bize de böyle bir iman ver ya Rabbi. Galel meliku. Kral dedi ki men rabbuke. Senin Rabbin kim? Ya İbrahimu. Ey İbrahim. Bak nida münada ötre geldi. Müfret geldiği için. Eba İbrahim deseydi mesela Ebu getirseydi o zaman ne yapacak? Nasip etmek zorundaydı. Ya Eba İbrahim'e diyecekti mecburen.
Men Rabbüke ya İbrahimu. Ey İbrahim, senin Rabbin kim dedi. Gale İbrahim, İbrahim dedi ki Rabbi Allahu. Benim Rabbim Allah'tır. Rabbi dedik. Geçişlerde nasip ederek fethalı bir şekilde okuyabiliyoruz y'yi. Y'lik iki. Rabbiyallahu. Benim Rabbim Allah. Galel meliku. Kral dedi ki menillahu. Men Allahu. Geçişte menillahu. Bunlar cezimler. Cezimler ne cezimler esreyle geçer. Tamam mı? Cezimler esreyle geçer. Allah kim? Ey İbrahim. Allah kim? Allah'ım bizi. Allah'ı bilmeyenlerden eyleme ya Rabbi. Gale İbrahimu. İbrahim dedi ki, bu mesela İhlas suresinde vardır bak. Vakit varsa anlatayım. Kul huvallahu ahad diyor ya. Kul huve Allahu ahad. Orada üç şey var. Huve, Allah, ehad. Razi anlatır bunu yani tefsirinde. Huve deyince, o deyince gerçek Allah'ın has kullarının aklına sadece Allah gelir zaten, başkası gelmez. O yüzden onlar direkt onun o olduğunu anlarlar. O yüzden hüve hitabı Allah'ın has kullarına hitaptır. Ama bizim gibi işte gariban kullar ama Müslüman yani çok şükür. Biz mesela o deyince o kim? Değil mi? Benim için eşim var, çocuğum var, işte ailelerimiz var, arkadaşlarım, bir sürü o var yani. Bizde çok o çok bizde. O kim? O. O zamirini işaret eden şey kim? Kim? Allah. He. Bizim kafa çok çalışmadığından bize Allah demesi lazım. Hüve diyor, yetmiyor bize. O birinci sınıf insanlara hitaptı artık yani üst seviye insanlara. Hüvallahu. He, o Allah'tır. Bize hitap oldu şimdi. Şimdi bunu söylüyorsun. Bunu da anlamıyor. Çünkü onun için bir sürü Allah var. Bir sürü tanrı var. Para da onun tanrısı. Nefsi de onun tanrısı. İşte o zaman da şirk koşmuş oluyor. Ona da ehadun diyor. Kul huvallahu ahad. De ki o Allah birdir. O üçüncü sınıf artık. Müşrik kesime hitaben. Üç yani hüve Allahu ahad üç ayrı sınıfa hitaptır. Hüve insanı kamil diyebileceğimiz Allah dostları. Onların aklına o deyince sadece Allah gelir. Allah deyince ikincisi artık normal Müslümanlar. Onlara Allah da demeniz lazım. Çünkü onlar için o zamirin içine girecek bir sürü şey var. Ama bir de o Allah da hangi Allah yani? Adamın bir sürü Allah var. Bir sürü tanrısı var. Putları var. Dolayısıyla hiçbiri değil. Bir olan, tek olan onlara hitap ediyor. Menillahu ya İbrahimu. Allah kim ey İbrahim? Kale İbrahim, İbrahim dedi ki ellezi, o Allah ki yuhyi, yaratandır. Pardon. Artık gözler gitti, akşam oldu. Yuhyi, diriltendir, hayat verendir. Ve yumitu, ve öldürendir. Hayat veren, dirilten ve öldürendir. Daha önce söylemiştik zaten hay, ihya etmek. Bak ihya ulumuddin var değil mi? Dinlerin ihyası. İhya etmek, yaşatmak. Yaşamak ve yaşatmak. Yumitu, meyyit buradan gelir dedik. Mevta buradan gelir dedik. Memati buradan gelir dedik. Ölüm. Mevta.
Galel melikü. Kral dedi ki, şimdi artık akılsız ya. Bunlar böyle Instagram'da, Twitter'da da çok var böyle tipler. Böyle bir şey söylüyorsun cevap veriyor. Bir şey söylüyorsun cevap veriyor. Boş boş konuşuyor. Ne muhatap olmayacaksın. Direkt engelle gitsin. Galel melikü. Kral dedi ki ene uhyi ve umitu. Ben de diriltirim. Ben de öldürürüm. Vay be. Zekaya bak yani. Allah diriltir, Allah öldürür diyor. Ben de öldürürüm, ben de diriltirim. Ha, işte tam bu Instagram'da benim gönderileri yorum yazan tipler işte bunlar. <laughs> Bunlar böyle oku oku gül. <laughs> Yani kıyas yok, mantık yok. Saçmalamak serbest. İşte konuşma hakkı oluyor. Sosyal medyada saçmalayabiliyor. Ve da'al meliku. Melik çağırdı. Racülen bir adam. Bak nekra getirdi. Belli değil, tamam mı? Kim olduğunu bilmiyoruz. Ve katelehu ve onu öldürdü. Bir adamı çağırdı. Ve da'a racülen. Şimdi burada ahara getirmesine gerek bile yoktu yani. Çünkü nekra getirdi ya. Zaten biz bunun aynı kişi olmadığını anladık. Çünkü eğer er-racülü getirseydi, bak er elif lam getirseydi o zaman derdik ki bu buraya atıf. Dolayısıyla bu adamı öldürdüğünü diriltti gibi olurdu. Yeniden çağırdı onu. Ama öyle değil. Ve racülen ahar. Şimdi başka bir adam daha çağırdı. Ve terakehu. Ve onu terk etti. Bıraktı. Yani ne dedi? O ne oldu? Yani birisini öldürdüm, birisini dirilttim oldu yani. Bak yaşattım. Artık yani işte ne diyeceğim? Diyecek bir şey yok. Ve kâle dedi ki ene uhyi, ben de diriltiyorum ve umitu, ben de öldürüyorum işte. Gateltu racülen, bir adamı öldürdüm. Bak nekra, belirsiz bir adam. Ve teraktu racülen, bir adamı da bıraktım. Terk ettim. Yaşıyor. Aslında burada bir rivayette İbrahim diyor ki tamam diyor, o öldürdüğünü dirilt şimdi diyor. Tabi o febuhitellezî kefar diyor ya, kafir öyle baktı kaldı, apışıp kaldı yani, ne diyeceğini bilemedi. Ve kânel meliku, kral beliden, belid aptal demek. Cidden. Gerçekten çok aptaldı. Ve kezâlike küllü müşrikin. <laughs> Laf sokuyor değil mi? Ve kezâlike aynı şekilde küllü müşrikin. Bütün müşrikler de böyledir. Bak bütün müşrikler de aptaldır yani. Akıllı olsaydı zaten vahdet ehli olurdu. Allah'a iman ederdi. Ortak koşuyorsa, müşrikse, şirk koşuyorsa, bak şirket buradan geliyor. İşrak etmek. Şuna işrak edin, buna işrak et. İşte müşrik dedik. Şirket kurmak buradan gelir. Ortaklaşa iş yapmak yani birden fazla. Müşrik de ortak koşan Allah'a. Allah'ı kabul ediyor ama Allah'la beraber başka ilahlar da kabul ediyor. Ve kezalike küllü müşrikin. Aynı şekilde bütün müşrikler de böyledir. Bu herhalde Ebu Hanife İmam Muhammed'e de böyle bir sözü var. Yani, künte beliden diyor. Sen aptaldın diyor yani. Senin kafan çok çalışmıyor diyor. Nasıl oldu büyük bir alim oldu? Mütalaa ve müzakere. Dersten önce derse bakarmış. Hangi metni okuyacağız, nereye okuyacağız çalışırmış. Derste hocayı çok dikkatli dinlermiş. Ondan sonra da bolca tekrar edermiş. Müzakere ve mütalaa. İşte bunu böyle yaptığınız zaman mütalaa ders öncesi oluyor. Müzakere ders sonrası.
Zikrediyor, hatırlıyor yani. Mütalaa da konuya muttali olmak, ona alışmak. Bunları yaparsanız ne olur? İyi bir bilgi birikime sahip olursunuz. İmam Muhammed'in mesela çok kafası çalışmıyormuş ama ona rağmen çok büyük alim oluyor. Neden? Mütalaa ve müzakere. Ders öncesi bakacaksın. Derste bir daha dikkat edeceksin. Dersten sonra bir daha tekrar edeceksin. Bu üçlü aşamayı sürekli yaptığınızda çok ciddi bir birikime sahip olursunuz. Ve erade İbrahimu, İbrahim istedi ki en yefhemel meliku, kralın anlamasını istedi. İbrahim kralın anlamasını istedi. En ne yapardı? Nasb ederdi. Bak müevvel mastar. Yefhemüydü bu. Normalde ötreydi. Onu nasb etti. Kralın anlamasını istedi İbrahim. Yoksa hani onunla cedelleşebilirdi yani. Ve yefheme kavmehu, ve kavminin de anlamasını istedi. Niye nasb oldu? Yine buraya atıf. Ene. Fekale İbrahimu lil meliki. İbrahim kralı dedi ki fe innallâhe, tamam hiç o konuya girmiyor yani artık. Yani çünkü baktı aptal herif anlamıyor. Hiç girmeyeceği bir yerden. Hiç yapamayacağı bir yerden. Fe innallâhe fe, bak innallâhe öyleyse Allah ye'ti bişşemsi, güneşi getiriyor, minel meşriki, doğudan getiriyor. Değil mi? Cenab-ı Hak doğudan getiriyor, batıdan batırıyor. Fe'ti, i'ti, öyleyse getir bihe onu güneşi, bak müennes. Fe'ti bihe minel mağribi, o zaman sen de hadi batıdan getir. Fetahayyeral meliku, kral hayret etti. Tefaul babına değil mi? Tahayyara. Ve sekete, ve sustu. Bak burada meşrik, şark buradan geliyor. Şark. Şarkı da buradan geliyor büyük ihtimalle. Şarkı, şarka dair olan, doğuya dair olan. Şarkı türkü biliyorsunuz doğuda. Mağrib mesela guraba, guraba buradan geliyor. Garip buradan geliyor. Uzaklık manasında var. Doğu, batı. Yine mesela Europa da buradan geliyor. Europa, bak dikkat ederseniz Europa. Bak R, B, P'ye dönüşmüş. Avrupa da buradan geliyor yani. Garp kelimesinden geliyor. Europa. Fetahayyeral meliku. Kral hayret etti tefaül babından. Tefaale tefaülü. Bak feale harfleri değiştir. Babı bul. Ve sekete, sükût etmek. Sükût et, sükûnet, sükûtta sükûnet. Yani susarsan sükûnet bulursun, huzur bulursun. Çünkü huzur sükûttadır. Ve sekete. Değil mi? Üskut deriz. Sus. Konuşma. Ve sustu ve sekete. Kral hayret etti. Hayrete düştü. Tabi şaşırıyor yani bu. Şaşırma var. Şaşırdı ve sustu. Ve hacilel meliku. Utandı. Aa, şimdi utanmıyor bile. Her şey oluyor ama utanmıyorlar adamlar. Bak bu Firavun bile, bunların Nemrud'u, zalimi bile bir utanıyor yani. Bir utanma yaşıyor. Bizimkiler suratına tükürsen ya Rabbi şükür diyor. Hiç utanma yok. Utanmadan hayatına devam edebiliyor. Yanılsa bile, hata bulsa bile. Oradan başka bir şey bulmaya çalışıyor. Bir şekilde işin içinden çıkmaya çalışıyor. Mesela ben bazen yazıyorum böyle tartışıyoruz işte bir cevap veriyorum. Aslında onun cevabı artık çıkamayacak yani. Debelenip duruyor orada. Aa, çıkacağım diyor aşağıya. Yapacak bir şey yok. Çok da tartışmıyoruz zaten artık.
Ve ma vecede bulamadı. Bak vecede icat, vücut, mevcut, mevcudat daha önce ders anlatmıştık bunu. Cevaben herhangi bir cevap bulamadı. Hiçbir cevap bakın. Bir cevap bulamadı. Belki 2, 3 cevap buldu belki yani. Öyle değil. Hiçbir cevap bulamadı. Ve ma vecede cevaben. Olumsuzdan sonra gelen nekralar umumiyet ifade ediyorlar. Artık söyleye söyle dilimde tüy bitti. İnşallah anlaşılıyordur. Evet. Bugünlük dersimiz de bu kadar yetti. Allah'a emanet olun. Selametle kalın. İlimden başka derdiniz, bilgiden başka kerametiniz olmaz.